Merhaba arkadaşlar, ben Volkan Ak. Yapay zekada sıklıkla duyduğumuz RAG ve Fine Tuning kavramlarına haydi gelin beraber bakalım. Evet arkadaşlar, RAG nedir, Fine Tuning nedir ve nerelerde kullanılır? Öncelikle RAG nedir? Retrieval Augmented Generation. Eğer siz harici bir kaynaktan veri almanız gerekiyorsa, dinamik bir veriyle uğraşıyorsanız ve bilgi güncellemesi kolay olacaksa RAG metodunu kullanabiliriz. Mesela sağlıkla alakadar bir verileriniz var ve veri her gün günlük olarak eklenmesi lazım. O zaman burada RAG metodu ile request atıp cevapları alabiliriz. Peki fine tuning nedir? Fine tuning de şu arkadaşlar. Sizin daha önceden eğitilmiş bir modeliniz var. Siz spesifik konuda elinizde bazı veriler var. Bunları sistem, question ve assistant şeklinde ayırıyorsunuz. Yani sistem rolünüz nedir, sorunuz nedir ve cevabı nedir? Bunları tekrardan derliyorsunuz ve bu derlemeden sonra aslında elinize bir model daha oluşuyor. Şimdi RAG ile fine tuning'in temel farkı ne oldu? RAG mimarisinde sizin birçok veriniz var, sürekli güncelleniyor ve bu güncellenen veriye biz request attığımız zaman biraz daha geç cevap verebilir ama güncellenen veriye de hakim oluyoruz. Fine tuning'de ise daha belki de kısıtlı veriniz var ama siz request attığınızda daha hızlı bir şekilde yanıt alıyorsunuz. Örneğin fine tuning ettiğiniz bir modelden 3 tane de yanıt alıyorsanız RAG mimarisinde daha çok veriyi araştırdığı için ve vektörel database'den ya da PDF'den veri getirdiği için örneğin 8 saniye 9 saniye sürüyor gibi de düşünebiliriz. Sonuç olarak eğitim maliyeti fine tuning'de biraz daha maliyetli. RAG mimarisinde ise eğitim olmadığından dolayı maliyeti biraz daha düşük oluyor. Peki bir RAG mimarisiyle alakadar architecture örnek verir misin Volkan Hocam? Tabii verelim. Örneğin genelde şöyle bir yapı kuruluyor arkadaşlar. Biz ilk yapıları kurarken Python'da ön tarafta da projeyi hızlı çıkarmak için Streamlit kullanabiliyoruz. Ve burada işi yaptıktan sonra artık ne yapmamız lazım? Bir React.js ya da MVC.NET'te yani Bootstrap kullanabilirsiniz, Vue.js kullanabilirsiniz. Sizin bir frontend'iniz olması lazım. Bunu JWT ile beraber JWT teknolojisiyle ya da OpenID gibi login sistemleri teknolojileriyle arka backend'deki web servisimize bağlayacağız. Burada da MVC.NET Core, Laravel gibi teknolojiler ya da Java gibi teknolojiler kullanabilirsiniz. Bir vektörel database'imiz olması lazım. Normal database'imizden almış olduğumuz verileri Qdrant gibi ya da farklı bir vektörel database'imizde koyuyoruz ve bizim normalde asıl AI web servisimizde, Python web servisimizde mesela bir web app içerisinde koyup buradan vektörel database'imize konuşturabiliyoruz. Bu da sizin için RAG mimarisi için basitleştirilmiş bir başlangıç noktası olabilir. Peki RAG ile fine tuning karşılaştırması nasıl yaparız?
Mesela veri kaynağımız dinamik ise RAG mimarisini tercih edebiliriz. Eğer daha stabil ve spesifik konularda veri eğitmemiz ve daha hızlı çalışmasını istiyorsak fine tuning tercih edebiliriz. Güncelleme kolaylığı RAG mimarisine daha iyi demiştik. Çünkü siz vektörel database'i her gün güncelleyebilirsiniz veyahut da PDF'ler atarak buradan RAG mimarisine cevap isteyebilirsiniz. Fine tuning'de ise bu güncelleme kolaylığı biraz daha düşük. Maliyetlere baktığımızda RAG mimarisinde aslında var olan bir sistemi sürekli beslediğimiz için maliyeti biraz daha düşük gibi kabul edebiliriz. Fine tuning'de ise buradaki embedding yapmamız ve bu fine tuning yapmamızdan dolayı modeli tekrardan eğitmemizden dolayı biraz daha yüksek maliyetler. Hangi durumda hangisini tercih etmeliyiz? RAG mimarisine baktığımızda sürekli güncellenen içerikler varsa işte müşteri hizmetleri gibi, bilgi tabanları gibi RAG tercih edebiliriz. Fine tuning'de ise daha demin konuştuğumuz gibi biraz daha var olan bir modelin üzerinde spesifik veriler eklemek gibi düşünebiliriz. Özetle dinamik veri akışı varsa RAG tercih edebiliriz. Özel ve stabil görevler varsa fine tuning tercih edebiliriz. Bir sonraki kısa videoda görüşmek üzere.